Güzel kızım. Hepsi geçecek. Geçecek.
Ama hadi gidelim biz de.
Abinin telefonu cevap vermiyor mu hala?
Yok.
Gel bakalım şöyle. Daha iyisin değil mi?
Sen beni korudun.
Canım. Sahip olduğu şeyi korumayan adama bey derler mi hiç?
Ya babama bir şey olursa? Allah korusun ya ölürse? Ben o Fatma'dan hesabını sormaz mıyım?
Şşş. Tamam Şerife. Sakinleş artık. Korkma, hiçbir şey olmayacak. Hı?
Kamuran, içim içimi yiyor. Keşke ben de gitseydim babamla. Keşke yanında olsaydım.
Hiç, canım. Yani gitsen ne yapacaktın? Ha? Hiçbir şey. Hadi artık sakinleş.
Kamuran? Oh, sen iyisin çok şükür.
Nesin? Neden yatakta değilsin?
Bağırış çağırış kıyamet kopuyor sandım aşağıda. Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Ya sorma. Ben de Şerife'yi sakinleştiriyordum. Sorma. Kıyamet koptu kıyamet. Dur geliyorum hayatım, yanına geliyorum. Konakta neler oluyor böyle ya? Şerife hadi sen de sakinleş, işine gücüne bak artık, tamam mı? Geldim hayatım, hadi odana gidelim.
Sedye! Acil durum, çabuk sedye!
Çabuk!
Ayaklarını tut.
Tamam tamam. Ah Hüsnüm ah, bu da mı gelecekti bizim başımıza?
Yatır şöyle.
Hüsnü, çabuk doktor bey çabuk.
Çabuk.
Hadi.
Ameliyathaneye hemen.
Ya Allah. Sakin ol.
Midenin dört santim altında kesici alet yaralanması. Kan kaybı var. Nabız düşük.
Hemen acil müdahaleye alın.
Allah'ım bağışla beni. Ben böyle olmasını ister miydim? Benim canım onun canından daha çok acıyor. Bayramı en çok ben sevdim, o değil. Ben sevdim ben.
Bıçaklama vakasını siz mi getirdiniz?
Biz getirdik. Bıçaklanan Hüsnü Toprak'ın eşi oluyorum.
Olay nasıl oldu gördünüz mü? Kimin bıçakladığını biliyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Demek Fatma bayramda işi pişirmiş ha?
Ne bileyim ben. O sinsi yılanın ne yaptığını bir Allah bilir. Kamuran Bey. Bayramın ne yaptığını görmüyor musunuz? Bir de utanmadan gelip konağa basıyor.
Ama siz de kızı daha dinlemeden... Bilemedim yani.
Biz onun nesini dinleyeceğiz? Yazık hasta diye üzülüyoruz. O gidip aşığıyla... Tövbe tövbe.
Vay be. Bayrama bak sen. Adam olmuş da gelip konak basar olmuş ha.
Kamuran Bey ah. Başımıza neler geldi. Başımıza neler geldi.
Sakin ol Şerife. Bak ben biraz önce Elif'le konuştum. Baban ameliyattan çıkar çıkmaz arayacak. Hem doktor Mehmet de korkulacak bir şey yok demiş. Ha?
Abla. Amcam ölmüş müdür?
Bunu düşünme bile.
Allah ben ne yaptım? Ya ölürse abla onu ben öldürdüm. Abla.
Bak, bir daha bunu söyleme. Sen beni korumak için yaptın. Anladın mı, beni korumak için. Bu konu da burada kapanacak. Herkese amcamın senin değil beni bıçakladığını söyleyeceğiz.
Hayır, hayır, hayır.
Anladın mı?
Hayır.
Anladın mı?
Abla.
İçeri girdiğimde onun elindeydi bıçak.
Bıçaklarken gördün mü?
Bıçaklarken görmedim ama Ömer bıçakladı. Elindeydi bıçak.
Çocuk kocamın yeğeni diyorsun bak. Emin misin?
Eminim o yaptı. Onlara yaptığı onca iyilikten sonra. Kanı bozuk.
Remziye yenge.
Ne var?
Dediğim gibi bıçak karın boşluğuna denk gelmiş. Hiçbir iç organı zarar görmemiş. Kısa sürede iyileşir. Mühim bir şey yok.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Kendisini görebilir miyim doktor bey?
Henüz göremezsiniz. Narkozun etkisi geçtikten sonra odaya çıkaracağız. Ondan sonra görürsünüz. Tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun.